Bakayım, düzgün bir yer bulursam direkt çeviririm. Amca! Oha. Geçen geçen seferde fark etmemiştim. Bak amca buraya doğru yürüdü abi. Chat. Ehem. Geçen sefer de ona bakmıştım değil mi? Hmm. Buralarda bir şey yoktu. Şunu kurcalamıştık. Tamam. Inventory. Anladım abi. Şimdi buradan işte burada kalmıştık chat. Dün elektrik kesildi. Tam burada kaldık. Şurası ne? Giremiyoruz. Abi eskiden şey vardı. Neyse girmeyeceğim o konulara. Cam hani aynadan falan baktığımız zaman kendimizi görebiliyorduk. Şimdi göremiyoruz. Can on bir elli bir. Hoş geldin. Aleykümselam. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamadım. Ee, sizden ricam spoiler vermemeniz ama LoL'e geçsek mi ya? Ne diyorsunuz? Anladım. Ben bu oyunun sadece ufak bir kısmını izledim bir yayıncıdan. O kadar. Neyle kapatıyoruz bu şeyi?
Ay. Ha, futbol anladım. Oğlum Curtis'ini açmışken futbol maçı. Buraları açmasak mı? İğrenç şeyler çıkıyor buradan ya. Açmayacağım, midem bulandı. Bu ne? Bakalım şuraları falan kurcalayabiliyoruz mu? Bu neymiş abi? Hiçbir şey de gözükmüyor. Tamam. Buralara falan bakabiliyoruz mu? Yok. Bu neymiş? Anladım. Hadi gidiyorum o zaman artık. Bir şey diyeceğim. Outlast gibi bunda da böyle fenerin şeyi pilin hani pil mil davası yok değil mi bunda? Bayağı böyle ışığı kullanabiliriz değil mi? Ha, sanırım benim daha önce izlediğim yere geliyoruz gibi. Buradan. Evet pil yok. Hmm, güzel o bak. Outlast'ta bir de bunun pilini dayandırmaya falan çalışılıyordu. Şeydi falan. Pil ara yok şey ara. Ama aynada kendimizi göremiyoruz. Çok kötü neyse. Tamam. Ha, açılmıyorsa zorlama abi. Sıkıntı yok. Tamam. Ha, bu açıldı. Bu ne? He, anladım. Buraya şimdi buraya bir şey bulacağız öyle mi? Çalma. Mal. Hmm. İbsinem hoş geldin. Hoş geldin. Selam iki selam. Hmm, buralardan da şey buldukça izleyeceğiz. Anladım. O kapı açılmadı değil mi? Tamam. Yukarı çıkacağız abi o zaman. Buraya bakmadık. Burada ne? Burada hiçbir şey yok zaten. Oyuna çok odaklanmak istemiyorum arkadaşlar. Oyuna çok fazla odaklanmak istemiyorum. Hani <laughs> yayında falan hiç küfür etmedik. İlk küfürümüzü etmeyelim.
Ha iyi, güzel. Save aldık. Bu muymuş yani checkpointler? Güzel. Al abi. Ha şimdi aşağı gidiyoruz. Abi, abi çözdüm oyunu. Hızlı niye koşamıyor ki bu oyun? Yalnız böyle ölürüz ha. Çok yavaş koşuyoruz ki. Çok yavaş koşuyoruz. Koşmuyoruz bile, yürüyor anca. Kapıyı kapatalım mı reis? Hani neyse. Uzaklaşayım da ekrandan şimdi bir şey bir şey çıkar. E
Boo. Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
küfür etti abi.
This new guy? I'm not feeling it.
Ne alaka lan?
Again?
Don't be surprised if we have to make a change.
Oğlum ben video izliyorum. Lan oğlum ne alaka, ben video izliyorum.
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Niye ben hareket ettiriyorum?
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shit.
Gerizekalı, korku oyunundayız.
Happy?
Korku göreceğim birazdan onu yapmayı.
Ecstatic.
Arkadaşını korkutmaya çalışıyor. Bu!
Are we rolling?
Korktun.
Okay, let's go.
<laughs> Omuz at omuz. Kır kır kır.
Get out of the way.
Kır kır. Bak erkeğe bak, erkeğe bak, bak erkeğe bak.
It's locked.
Erkek be.
After you.
So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sound.
Ben uzakta duracağım abi.
Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know?
Arkadan bir şey gelirse diye arkayı kontrol ediyorum.
Thanks up, Pete.
Chat yanlış anlamayın, bir şey
All right.
Nothing.
bir şey çıkarsa görmeyeyim diye değil. Arkadan bir şey gelirse arkadakini göreyim diye. Hani yanlış anlaşılma olmasın.
Story, Andre.
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
How long did you say the place has been abandoned?
Kardeşim yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir şey kovalasa yani ayvayı yedik.
Three years.
Ben koş bak ben koşamıyorum.
Sandy, get a shot of this. This will make a great cutaway.
So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Ne? Bir de kapı mı kapandı?
Not hillbillies, the Bakers.
Beyler kapı kapandı.
Jack and Marguerite Baker.
Abi. Kaslı abi, kapı kapandı abi.
They were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Aa, bakmıştık buna ya. Bak, bakmıştım ben buna. Bakmıştım ben buna.
Bad seed, apparently.
Ah, shit!
Aha boka bastı.
No, I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots.
Hey be. Aa, buna da bakmıştım.
Although, this would make a great backdrop.
Neyse bakalım hadi.
Andre, what do you think?
Hala bak bak hiç mi değişmez ya.
Andre?
He canım.
Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
Abi güçlü gitti.
Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Bir şey diyeceğim, biz mal mıyız böyle üç kişi buraya giriyoruz ki? Kanka çok yavaş yürüyorsun ya.
What the fuck was that?
Oğlum gir gir abiye bir şey yapıyorlar, gir.
Did you hear that?
Alo. Kırsana kanka, sen güçlüsün, kır.
Andre? Where the fuck is he?
Sen bak.
Andre, where are you, man? What the hell? You gotta be fucking kidding me.
Oyda.
All right, new deal.
Reis sende ne göz var la.
We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Hadi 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 Andre orada hadi. Abi orada hadi. Git önden hadi hadi hadi. Hadi önden git hadi. Hadi. Dur, bloklayayım da bir şey yapamam hadi. Ben önden gitmem.
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
Saçmalama. Kanka sen git, takım elbise olan sensin.
So, uh, you first.
Pislik. Kardeşim az hızlı in. Arkana önüne bakamıyorsa az hızlı in Allah için ya. Şimdi kıçından bir şey ıstıracak.
What do you see? What is it?
Gelme, işi var. Gelme gelme, işi var.
Ay. Bir kişi daha var. O nereye gitti? Bak ben işte işte aptalım ben değil mi? Çünkü orada yaşananları gördüm ve yine oraya gidiyorum. Evet. Evet. Selamünaleyküm. Bir şey gördüm videolarda, bir şey şey yapmışsın abi. Geleyim mi? Abi çok yavaş iniyorsun. Allah için çok yavaş in. Allah belanı vermesin. Çok yavaş iniyorsun ya. Yukarıdan ben görüyorum. İki tane tahta kırıldı. Hepsi kırılmadı ki. Bak bir daha sırf kaçamayayım diye yapıyorlar bak ya. Vallahi görmüş şunu, iki tane tahta kırıl. Cık, bu kadar olmaz ya. Ne var ne burada? Aa bir dakika ya. Oğlum videoda adam tam indi. Adam tam buradaydı. Bak tam buradaydı. Göstermek gibi olmasın ama. Pis suyun içine mi giriyor şimdi? Yalnız çok sesli gidiyoruz ya. Şapada şupada şapada şupada. Bayağı yara yara gidiyoruz, farkında mısın? Hiçbir şey yok mu ya burada? Dürbün falan filan. Ben alışık değilim ha böyle oyunlara. Chat. Ağır git. Yavaş yavaş git. Kanka yavaş. Ha. Allah! <clears throat> Bir şey yok ya. Bunlar neymiş? Ha. Buralar şeyler değil mi? Fotoğraflarda gördüğümüz yerler. Yok bir şey olmadı ki, güneş ne Allah Allah. Aa bak biri şırınga falan burada ameliyat yapmış.
Mia?
İşte. Selamünaleyküm. Abla. Selamünaleyküm. Abla selamünaleyküm abla. Burayı bir şeyle kıramaz mıyız? Ne bu? Tronnet that. Kaç kişi? üç kişi kurutulmuş. dört kişi. Tronet ne demek? Ne demek? O ne? O ne? O ne öyle? Neyse bırak. Bir şeyler yapmış bu adam. Al onu al. O lazım olur. Korku oyunları neden sevmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Düzgün bir materyal falan şey yapamıyorsun. Cidden hani al. Yani F P S bir şey söyleyeyim mi? Dönüşmüşler. Hem. Bir şey söyleyeyim mi? Yani iyi niyetinden gidersin derler ya, kesin bir şey şey yapacak. Bu bize saldıracak.
Mia. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan.
Ethan? Ethan?
Are you all right?
You shouldn't be here.
What do you mean? You contacted me.
No, no, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you?
He, who else is here? What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Daddy?
We need to go now!
Geliyor falan diyor oğlum. Seni gördün mü diyor.
Where are you taking me?
Someplace safe.
Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone three years.
Three years? Has it really been three years?
Ne var orada? Koş koş koş, geliyor koş. Ablacım oraya kapı burada, gel gözünü seveyim hadi ya.
What? What is this place? What'd they do to you?
O, vallahi gel gitme, gel gidelim şuradan ya.
Not now. We need to get out of here first.
Ya bırak ablacım gel hadi gidelim vallahi bak şuradan, ben buradan geldim ya.
I think it's this way.
Abi o kırık merdivenden vallahi çıkardık ya. Ben çıkarım ya. Cacık varmış gibi buradan gidiyoruz ya. Bir şeyler alalım bari buradan. Bunlar ne abi? Zincir alamıyoruz mu?
Mia, we have to talk. That message you sent me.
Abicim Mia hiç güzel bakmıyor bak ha.
Not me. That wasn't me.
But you did.
Mia hiç güzel bakmıyor.
I didn't.
Okay, fine. Just tell me what's going on.
I'm telling you everything that I know.
Aa öyle bir yerde duruyor ki geçemiyoruz. Hmm.
We have to go this way.
Ablacım bak.
Korkuyorsan gitme abi. Gel gidelim şuradan işte. Tamam bak git, sığmayız oradan.
Are you sure you know where to go out?
Mia vallahi sığmayız. Gel geçelim şuradan.
Family used to bring me food through here.
Sığmayız sığmayız. Güzelim sığmayız oradan gel.
I remember.
Gel. Gel kız gel.
Family used to bring me food through here. I remember.
Allah için. Olacağını bile bile gidiyoruz oradan ya. Yürü hadi. Git git geliyorum git.
There. It's there.
Aa. Aa. Öyle mi? Aç aç. Aç hadi aç. Benim bekliyorsun ya. Aç şunu.
This is it. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here.
üç yıl ne yaşadınız ablacığım?
It's gone. It's gone! Oh, we're gonna be a family.
Ne? E sıfır sıfır bir mi?
Now that you're here.
Ne bu ne?
There's another door here. I'm sure of it.
Hmm. Ne oldu? Uyuyacaksın mı? Ne kapı mı vardı burada? Gitti ne oldu? Ne arayayım ben şimdi? Ne istiyorsun benden?
Mia?
Ya biliyordum ki böyle bir şey olacağını ya. Mia yürü git bana ne? Sana kendimi yırttım kendimi. Gel. Neymiş bu? Aha bak Mia'nın da bebeğini yapmışlar. Başka ne var burada? Ya bu, burada o kadar kişinin bebeği var. Benim bebeğimi yapmamış mı ya? Gerçekten çok ayıp ya. Biliyordum ki böyle olacağını. Dangalak. Dur endişelenmiş mi? Mia! Neredesin?